Vay, görüyor musun? Böyle var ya, hiç beklemediğim bir anda böyle bak. Nasıl bir şey biliyor musun? Şu hayvanın tipine baksana oğlum. Gözlere bak. Böyle hiç beklemediğim bir anda, tamam mı? Böyle alttan bir çıkacak amına koyayım böyle amına kodumun böyle.
Sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Abim bu masaya şöyle fiyakalı ama biraz da yamuk otururdu.
Take a bra, put it on, and carefully put it on your butt under your jeans. Wow, the push-up is doing its job. Take that, Kim K.
Okay, I actually did not think this would work. Boy, was I wrong.
Bak, bunu vurduğun zaman bu gider. Bak.
Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalksın.
There's snow on the ground. The sun is out. There's a rainbow, and it's hailing and thundering. What is going on?
Who are you?
You know who I am.
I do.
Your friendly neighborhood Spider-Man.
Arkadaşlar çok güzel bir şaka geliyor. Şimdi bunu eşime götüreceğim, kapağını açamıyorum diye. Kapatalım. Ya Muhammed şunu açsana ya. Of. Nasıl kapatmışsın bunu ya? İçinde şey var, açamıyorum ya.
O ne lan? Malak.
<laughs> Malak ne? Malak ne?
Görürsün vallahi. O ne oğlum?
What you listening to, son?
I don't think you like it.
Well, why not? I like this new generation of music.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
İyi bir insan, o kadar naif. Ver şunu bana.
Günaydın kanka. Günaydın. Evet, günaydın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş
Ne ya sen de gülmeyeceğim ben bu evde ya.
Oğlum çay soğuk lan.
Yok oğlum, bir şey olmaz.
Soğuk oğlum, soğuk.
Yok hiç.
Soğuk oğlum, soğuk.
Özellikle bayanlara bir soru sormak istiyorum. Bilenler artık. Bu nedir bu? Mutfak dolabından çıktı. Nasıl çalışır bu? Oo, güzelmiş.
I like to move it, move it.
Nossa!
Kapat kapıyı, çık dışarı. Çık.
Amına kodumun ağzımı yardım ya.
Hadi sıra sende.
Telefonu bir dakikalığına abine ver ya da saçlarını üçe vur.
Sırf senin telefonunu karıştırmak için yazdım bu maddeyi. Alayım. Alayım.
Makine nerede?
This is Sky. She's born deaf. And when it's time to go for a walk, she doesn't understand. This is how we tell her. We just thought the world should see this.
Yollardayım ben. Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı sikeyim. Hayallerimle oynadın orospu çocuğu. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avradını siktiğimi madem yok. Neden oraya kocaman çorba yazıyor orospu çocuğu? Çorba!
What the fuck?
Burası araba park etme yeri mi?
Evet, burası da ev.
Şurası mı araba park etme yeri?
Hayır, hayır, burası ev. Burası araba park etmiyor, burası ev.
Ev mi bu?
Hayır!
He, bozmayacağım Miraç, niye bozayım ya? Bunu daha da geliştirebiliriz.
Yok, ben bu evi böyle.
Ya bak şuraya bir tane...
Evimi bozma.
Şuraya bir tane...
Ya bu koyma.
Bak en üstte çatısı için, çatısı.
Çatısı yok ama çatı olmasın, ben çatısı yapacağım. Ya!
Tamam al. Tamam.
Welcome to physics.
Holy mother!